Anne olmak gerçek bir mucizedir. Çocuğun doğumu çok önemli bir olaydır ve kişi bunun için önceden hazırlanmalıdır. Modern teknoloji sayesinde anne babalar bebeğin cinsiyeti hakkında daha önceden bilgi sahibi olabilirler. Ancak bazen bebeğin görünümü hem anne babalar hem de doktorlar için gerçek bir sürpriz olur. Bugünün videosunda gerçekten inanılmaz olan birçok anne hikayesine bakıyoruz. Bunlar başka bir dünyadan hamilelik geçirmiş olan inanılmaz anneler olabilir mi? Gerçekten de çok özel doğum hikayelerine sahip oldular. Gelin hemen videomuza geçelim. Farklı babaya sahip ikizler. Bu olay Çin'in Fujian eyaletinin Shimen kentinde meydana geldi. İkizlerin birbirine benzememesi kadının eşinin dikkatini çekti. Çocuklar nüfusa yazdırılırken çifte D N A testinin sonucu açıklandı. Çocuklardan birinin farklı bir babadan olduğu ortaya çıktı. Önce eşini analiz sonuçlarını tarif etmekle suçlayan kadın daha sonra başka bir adamla ilişkiye girdiğini kabul etti. Şokta olan adam, kendi çocuğumu kesinlikle istiyorum ama başkasının çocuğunu yetiştirmeye de gönüllü değilim dedi. Farklı babalardan dünyaya gelen ikiz bebekler oldukça nadir görülen bir durum. Tıpta heteropaternal süperfekondasyon olarak adlandırılan vakada annede oluşan iki yumurta ayrı spermler tarafından döllendiğinde ikizler farklı babalara sahip olabiliyor. Olayın ardından kadının ya da babaların isimleri açıklanmadı. Olay bir anda ülkenin gündemine oturdu. Judy Ripson. İngiltere Birmingham'da yaşayan yirmi dört yaşındaki Judy Ripson on bir gün boyunca kesintisiz uyuyabiliyor ve ayılması haftaları buluyor. Henüz resmi olarak teşhis konmasa da Judy kendisinde Kleine-Levin sendromu olduğunu düşünüyor. Bu nörolojik bozukluk günler hatta haftalarca uykudan uyanmamaya neden oluyor. Judy'nin uyku periyotları o kadar kötü ki ilk çocuğunun doğumunu hatırlamıyor. İki çocuk annesi bu durumu şöyle tarif ediyor. Gözümü bir kapatıyorum, açtığımda iki veya üç hafta geçmiş oluyor. Kardeşimin on sekizinci yaş gününü de uyuduğum için kaçırdım. Judy, uyku problemi nedeniyle hayatının önemli anlarını da kaçırıyor. Bunlardan biri de ilk çocuğunun doğumu. Doğumdan bir gün önce uykuya dalan Judy, iki hafta sonra uyandığında bedenine bakmış ve karnının indiğini fark etmiş. Kocası Steven onu çocuğuyla tanıştırmış ve doğumda yaşananları anlatmış. Çocuğunun doğumunu, bu önemli ana ait hiç anısı olmaması Judy'yi üzüyor. Böyle bir vaka daha önce hiç görülmemiştir. Valentina Vasilieva. Valentina Vasilieva, Fyodor Vasiliev'in ilk karısıdır. Aile bin yedi yüzlerde bin yedi yüz yedi ile bin yedi yüz seksen iki yılları arasında Rusya'da yaşamıştır. Valentina'nın yetmiş altı yaşında öldüğüne ve ardında altmış dokuz çocuk bıraktığına ve bu çocuklardan yalnızca ikisinin bebekken öldüğüne inanılıyor. Guinness Rekorlar kitabına göre Valentina gelmiş geçmiş en doğurgan anne unvanını elinde bulunduruyor. Valentina yirmi yedi doğum yapmış, bunlardan on altısı ikiz, yedisi üçüz ve dördü ise dördüz olarak gerçekleşmiştir. Doğurgan yılları hesaplanırken bunların yaklaşık bin yedi yüz yirmi beş bin yedi yüz altmış beş arasında olduğu tespit edildi. yirmi yedi doğum için kırk yıl kaldı. İlk bakışta yeterli görünebilir, ikinci bakışta imkansız ve üçüncü bakışta şüpheli olabilir.
Bu yüzden bazı hesaplamalar yapıldı. Ortalama bir hamileliğin kırk hafta sürdüğü düşünülerek anne karnında ne kadar çok çocuk sahibi olursanız doğumun o kadar erken gerçekleşmesi de o kadar olasıdır. B B C hesaplamalarına göre Bayan Vasilyeva ikizlerle otuz yedi haftalık hamileliği, üçüzlerle otuz iki haftalık hamileliği ve dörtlü ile otuz haftalık hamileliği yaşamış olabilir. Daljinder Kaur. Daljinder Kaur dünyanın en yaşlı annesi. Hindistanlı kadın yaptığı düşüklerden sonra bir daha hiç anne olmayacağını düşünürken yetmiş iki yaşında hayalleri gerçek olmuş ve ilk bebeğini dünyaya getirmişti. Kayıtlara göre Kaur'dan önceki en yaşlı anne iki bin altı yılında İspanya'nın Barcelona şehrinde altmış altı yaşındayken ikiz bebek dünyaya getiren Maria del Carmen Bauza de Lara. Fakat annenin İngiliz The Sun gazetesine verdiği röportaj bu uzun bekleyişin kadın için hiç de kolay geçmediğini ortaya koydu. Kocası Mohinder Gill ile bin dokuz yüz yetmiş yılında görücü usulüyle evlenmesine rağmen Kaur'un mutlu bir evliliği olmuş. Evlendikten sonra ard arda yaptığı üç düşük Kaur'un bütün dünyasını yıkmış. Çocuk doğuramadığı için komşularından hakaret üstüne hakaret işitmiş. Hatta bazıları akrabaları Kaur'a lanetli olduğunu ve kocasının başka bir kadınla yeniden evlenmesi gerektiğini söylemiş. En sonunda hedefe ulaşması gerçekten büyük bir başarı. Mariam Nabatanzi. Uganda'da yaşayan kırk dört çocuklu anne Mariam Nabatanzi'nin yaşam mücadelesi şaşırtıyor. kırk dördüncü çocuğunu otuz dokuz yaşında doğuran Mariam Nabatanzi'nin dört üçüz, altı ikiz çocukları bulunuyor. Uganda'da yaşayan rekortmen anne on iki yaşında evlendi. Uganda'da yaşayan Mariam, dünyanın en çok doğum yapan kadını unvanına sahip olmaya çalışıyor. Böyle devam ederse başaracak. Henüz otuz dokuz yaşında olan Mariam Nabatanzi eşinden bugüne kadar kırk dört çocuk yaptı. on üç yaşında ilk ikiz çocuklarını doğuran Mariam Nabatanzi doğumun ardından doktora gitti ve yumurtalıklarının normalden çok daha büyük olduğunu öğrendi. Mariam Nabatanzi yirmi üç yaşına geldiğinde yirmi beşinci çocuğunu doğurdu ve doğum kontrolü için tekrar doktorun yolunu tuttu. altıncı ikizlerden birini kaybeden Mariam Nabatanzi'nin eşi de kendisini terk etti. Tüm hayatını çocuk bakarak ve çalışarak geçiren Mariam Nabatanzi, kuaför, etkinlik görevlisi, alternatif tıp ürünleri satıcılığı, kağıt toplayıcılığı gibi işler yapıyor. Mariam Nabatanzi'nin en büyük çocuğu Ivan Kayibuka'da annesine yardımcı olabilmek için okulunu bıraktı ve çalışmaya başladı. Mariam Nabatanzi'nin anne ve babası da kendisini terk etti. kırk dört çocuklu anne çocukları için her türlü fedakarlığı yapmaya çalışsa da gıda gibi temel ihtiyaçları karşılamada güçlükler yaşıyor. Dünya Bankası'nın verilerine göre Uganda'da hane başına ortalama beş altı çocuk düşüyor. Hane başına düşen çocuk sayısının yüksek olduğu Uganda'da bile Mariam Nabatanzi'nin sahip olduğu çocuk sayısı normalin çok üzerinde kabul ediliyor. Dünyanın en küçük bebeği Seybi.
Sadece iki yüz kırk beş kilogram ağırlığında dünyaya gelen ve eldeki verilere göre bu kadar erken doğmasına rağmen hayatta kalabilen en küçük bebek rekorlar kitabına geçmişti. Doğduğunda yirmi üç haftalık doğan Seyvi neredeyse sadece bir elmanın ağırlığına sahipti. Yaşamı için savaşan Seyvi, San Diego'daki Sharp Mary Birch Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesine transfer edilmişti. Seyvi'nin bakımını üstlenen hemşire, bebeğin yaşamasının bir mucize olduğunu söyledi. Seyvi'nin annesi o günü hayatımın en korkutucu günüydü şeklinde anlatıyor. Seyvi'nin doğumu o kadar erken gerçekleşmişti ki doktorlar bunu yirmi sekiz haftalık gebelikten önce gerçekleşen doğum olarak tanımladı. Doktorlar bebeğin hayatta kalmasının sebebini doğum sırasında herhangi bir komplikasyonla karşılaşmamalarına bağlıyor. Doktorlar Seyvi'nin ailesine yaşamak için sadece saatleri olduğunu söylemişti. Ama beş ay sonra bebek iki buçuk kilogram ağırlığına ulaştı. Umarız bebek sağlıklı bir şekilde büyümeye devam eder. Isabella ve Gabriela. Isabella ve Gabriela yedi aylık ikiz kardeşler. İkiz olmalarına rağmen birbirinden tamamen farklı tonlarda bir cilt yapısına sahipler. Birçok kişi kızların karışık ırk olduğunu tahmin etti. Ancak aslında Afrika kökenli Amerikalılar Isabella ve Gabriela siyah tenin tonlarının güzel olduğunun bir kanıtıdır. Annelerine göre birbirinden tatlış bu ikizlerin karakter özellikleri de oldukça renkli ve farklı. Isabella çok sakin bir bebek. Ona bakınca hemen gülmeye başlar ve gıdıklanmaya bayılır diyor anneleri. Gabriela beş aylıkken emeklemeye başladı ve o gün bugündür hiç durmadı. O küçük güleç bir enerji topu ve sırnaşmaya bayılır. Fotoğrafları gören birçok kişi kızların anne babasının afro ve beyaz olduğunu sanıyor. Beyaz saçlı bebek. Bir genç kadın doğum yaptıktan sonra bebeğini görünce eşiyle beraber şoka girdi. Çünkü genç kadın bembeyaz saçlı bir bebek dünyaya getirmişti. Ebeveynleri başlangıçta bebeğin albino olduğunu düşündüler. Fakat doktorlar bu görüşte değildi. Benz isimli bebekten doktorlar hemen kan örneği alarak saçlarındaki beyazlığın nedenini tespit etmek istediler. Sonucunda ise hastalık olmadığı görüldü. Benz albino da değildi. Sadece saçları beyaz renkte dünyaya geldi. Doktorlara göre bebeğin saçları zamanla koyulaşacakmış. Benz'in anne ve babası bebeklerin hasta olmadığını öğrenince rahat bir nefes aldı. Junior Cox Noon. İngiltere'de doğan minik Cox Noon'a uzun ve gür saçları yüzünden ayıcık bebek olarak ünlenmişti. otuz iki yaşındaki annesi Chelsea, onunla alışverişe gitmek bile en az kırk dakika sürüyor. Onu kim görse selam vermek ve saçını okşamak istiyor. Doğduğundan beri çok gür saçları var ve asla dökülmediği gibi yerine yenileri de çıkıyor açıklamasını yapmıştı. Banyodan sonra minik Cox Noon'un saçlarını kurutmak oldukça zaman alıyor. Annesi, insanlar onun saçını kestirip kestirmeyeceğimi soruyor. Ancak bu o kadar özel ve güzel bir saç ki dokunmaya kıyamıyorum ifadelerini kullanmıştı. Şimdilerde Cox Noon büyüdü ve birinci yaşını geride bıraktı. Annesi Noon'un saçlarını kısaltmayı tercih etti. Yine de tatlılığını kaybetmedi.
Dünyanın en kilolu bebeği. Doğum hem mucizevi hem de oldukça zor bir şey. Ancak Avustralya'da doğan bu bebek dünyanın en zorlu doğumlarından birini yaşattı belki de annesine. Tam on sekiz kilo doğan bebek şimdiye kadarki en kilolu doğan bebek unvanına sahip oldu. Bebekler genellikle kırk altı ila elli üç nokta beş santimetre uzunluğunda ve iki nokta beş ila dört nokta üç kilogram ağırlığında doğuyor. Bunların hepsi genel bilgiler olmakla birlikte şimdi hayal etmenizi istediğimiz bir şey var. Tüm bu verilerden beş kat daha büyük bir bebek dünyaya getirdiğinizi düşünün. Bu olay Avustralya'daki bir hastanede gerçekleşti. Makrostomia adı verilen bu durum oldukça dikkatle incelenmesi gereken hastalıklara işaret ediyor esasen. Bu aşırı kilo birçok hastalığa yol açabilir. Annesinin de aşırı şişman olduğunu hatırlatalım.